Evet sevgili çocuklar, Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu beraat olan Ramazan-ı Şerif'e ulaşmış bulunmaktayız. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. O salat ve selamların feyzi bereketi ömrümüzü sarsın, kuşatsın inşallah. Evet sevgili çocuklar, bugün Ramazan-ı Şerif'in 4. günü. İnşallah dolu dolu bir Ramazan geçiriyoruzdur. Sevgili çocuklar, son ünitemiz, son ünitenin ilk kısmını geçen hafta anlatmıştım. İslam düşüncesindeki yorumları. Öncelikle ne yaptık? Konuyla ilgili kavramları tanımladık. Konuyla ilgili kavramları az çok artık biliyorsunuzdur. Yani din nedir, değil mi? İçtihat nedir? Müçtehit nedir? İtikat nedir? Fıkıh nedir? Umarım biliyorsunuzdur. Geçen dersimizde bunlarla alakalı çokça konuşmuştuk. Çocuklar, malumunuz Ramazan. Sizleri fazla yormak istemiyorum ama bir şekilde derslerimizde devam etmek zorunda. Ne yapacağız? Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen dersimizde özellikle en çok üzerinde durduğumuz konu neydi? Din ve din anlayışı. Din ve din anlayışının birbirinden farklı olduğunu, dinin din anlayışını ayıran önemli faktörleri ne yaptık? Bir bir sıraladık. Bir daha hatırlayacak olursak, din tektir. Din Allah'ın kurallarının bütünüdür. Din evrenseldir. Din evrensel ve değişmezdir. Peki din anlayışı neydi? Din anlayışı insandan insana değişebilirdi. Değil mi? İnsanın yapısı, insanın bilgi birikimi, insanın kültürü, bunlar, bu tür faktörler kişinin din anlayışını ne yapardı? Değiştirebilirdi. O zaman biz dine değişmez, din değişmez dedik, din anlayışına değişmez diyemeyiz, değil mi? Din değişmez, din anlayışı değişebilir. Din evrenseldir, din anlayışı bölgesel olabilir, değil mi? Din tektir, din anlayışı Ne kadar içtihat eden müçtehit varsa ona göre farklılık gösterebilir demiştik. O zaman sevgili çocuklar, dinin ve din anlayışının artık ne olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz değil mi? Din anlayışının yorum olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Dini anlama, dini yorumlamanın aynı zamanda dini anlama, dini yorumlamanın aynı zamanda da mezhep olduğunu biliyor muyuz? Evet. Kur'an ve sünnetten hüküm çıkarmanın içtihat olduğunu biliyor muyuz? Evet. İçtihat edenin müçtehit olduğunu biliyor muyuz? Evet. O zaman Kur'an ve sünnetten içtihat eden müçtehit ne yapmış oluyor aynı zamanda? Kendisine bir mezhepte oluşturmuş oluyor. Sevgili çocuklar, biz geçmiş ünitelerden şunu anlatmıştık. Kur'an-ı Kerim neydi? Bölümleri inanç, ibadet, ahlak. Şimdilik kısa dursun. İnanç, ibadet, ahlak. Aslında sevgili çocuklar, dinin kaynağı Kur'an ya. Kur'an'a getirilen yorumlar da bu minvalde olmuştur. Nasıl? İnançla ilgili yorumlar inançsal mezhep, akaidi mezhep, tamam mı? İbadetle ilgili yorumlar da ameli, yani fıkhi yorum veya fıkhi mezhepler denmiştir. Ahlaki noktada da tasavvuf söz konusu. Arkadaşlar, buraya kadar anlamadığınız bir yer var mı? Bir daha söyleyeceğim. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'i bölümlere ayırdığımızda inanç, ibadet, ahlak demiştik değil mi? Şimdi Kur'an-ı Kerim üzerinden de içtihat ediliyor ya, müçtehitler yeni yeni değil mi? Ne yapıyor? İçtihatta bulunuyor. Yani Kur'an'ı yorumluyor. İşte bu yorumlamanın adı ne? Mezhep. O zaman inanç noktasında yorumlarsa inançsal mezhep, ibadet noktasında yani amel noktasında yorumlarsa ameli mezhep diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman ben çok rahatlıkla şunu diyebilir miyim? O zaman hocam inançsal mezhepler, yani bir diğer adıyla itikadi mezhepler veya inançsal yorumlar veya itikadi yorumlar, diğer taraftan fıkhi mezhepler veya ameli mezhepler diyebilir miyiz? Çok rahatlıkla diyebiliriz. Peki ahlakı ne ile arkadaşlar ilişkilendireceğiz? Tasavvufla ilişkilendireceğiz.
Anlaşıldı umarım. Tamam. O zaman slaytımızdan da arkadaşlar PDF'imizden de ne yapalım? Yardım alalım. Şimdi geçen dersimizde de söylemiştik arkadaşlar. İtikadi, inançla ilgili yorumlar, mezhepler nasıl ortaya çıktı? Şimdi Peygamber Efendimiz döneminde herhangi bir mezhebe, herhangi bir yoruma ihtiyaç var mıydı? El cevap olamaz. Çünkü Kur'an'ın açıklayıcısı, tebliğ eden kim? Kur'an'ın ilk muhatabı, yani vahyin ilk muhatabı olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların Kur'an'dan anlaşılmayan bir şey gördüklerinde veya da sosyal hayatta karşılaştıkları bir problemde ilk merci kimdi? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz döneminde arkadaşlar böylesine mezheplerin olmaması gayet tabii. Şimdi hani insanlar maalesef bu noktada bilgi noktasında problem yaşadıkları için arkadaşlar bazen şöyle basit sorular sorabiliyorlar. Nasıl? Ya işte din bir, tamam. O zaman niye bu mezhepler var? Arkadaşım mezhep demek din demek değil ki. Değil mi? Mezhep demek din demek değil. Yani din birdir. Cenab-ı Hakk'ın kurallarının bütünüdür, evrenseldir, değişmez. Mezhep dediğimiz şey din anlayışı. İnsanın yapısı, insanın bilgi birikimi, yaşamış olduğu kültür ne yapacak? Düşüncesini aksedecek. Dolayısıyla İslami düşünce noktasında, yani yorum noktasında farklılığın olması gayet tabii, normal. Efendimizin hadisi var zaten. Ümmetimin arasındaki bu noktadaki fikir ayrılığı bir rahmettir, bir berekettir. Neden? Neden arkadaşım? Çünkü kolaylaştırma. Dinimizi yaşamak için ne yapmamız lazım? Kolaylaştırmamız lazım. Efendimiz öyle demiyor mu? Zorlaştırmayın, kolaylaştırın, korkutmayın, müjdeleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz hayattayken dedik herhangi bir mezhebe ihtiyaç yoktu. Çünkü insanlar ne yapıyordu? Efendimizle çözüyordu problemlerini. Arkadaşlar itikat. İtikat dediğimiz şey nedir? İtikat bir diğer adıyla akaid. İtikat eşittir inanç. Şimdi inançsal yorum bir diğer adıyla inançsal mezhep. İtikadi yorum bir diğer adıyla itikadi mezhep. Çocuklar isimler değişik bir şekilde karşınıza gelmiş olsa da aslında mantık hep aynı. Evet. Sözlük anlamı inanç demektir. İslam dinindeki inanç esaslarını inceleyen, araştıran bilimin adına denir. Arkadaşlar bizim inanç esasımız, inanç esasları dediğimiz şey neydi?
İmanın şartlarıydı. Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, değil mi? Kaza kadere ve ahiret gününe inanmak. İşte İslam dininin ilk dönemlerinde Müslümanlar arasında itikadi konularda herhangi bir şüphe ve farklı düşünce bulunmuyordu. Sahabeler peygamberimizden öğrendikleri bilgileri tereddütsüz kabul ediyorlardı. Yani İslam'ın ilk yıllarında itikadi konularda farklı mezhepler yoktu. Arkadaşlar bakın, bu mezhepler kısmı veya da mezhepler konusu da en çok dikkat edeceğimiz husus itikadi noktalar. İtikadi dediğim şey imani, inançsal. Bu noktada Kur'an ve sünnet çizgisinden Allah korusun yorum şaşarsa Allah korusun kişi küfre gidebilir. İtikadi noktada yorum son derece zordur. Bu noktada da kişi Kur'an ve sünnetten kesinlikle taviz vermemelidir. Evet, itikadi mezhepler nasıl ortaya çıktı? Zaman içinde fetihler yoluyla İslamiyet farklı coğrafyalara yayıldı, değil mi? Farklı coğrafyalara yayılınca farklı milletlerle ve farklı kültürlere mensup birçok insan Müslüman oldu mu? Oldu. Müslüman olan insanlar daha önceden bir kültürü var, daha önceden kendince bir dini var, bir inanç sistemi var. Dolayısıyla İslamiyet'e yeni giren insanlar o alışkanlıklarını ne yapamayacaktı? Hemen bir kenara koyamayacaktı. Dolayısıyla o eski alışkanlıklarını da maalesef İslam'ı yaşarken de yine devam ettirecekti. Değil mi? İşte bu insanlar yaşadıkları kültür ve eski inançlarına ait <coughs> bazı konuları İslam'a ait gibi yaşamaya çalıştılar. Özellikle çocuklar burası önemli. Eski Yunan düşüncesine ait birçok felsefe eser Arapçaya çevrildi. Bu durum Müslümanlar arasında her şeye şüpheyle yaklaşma anlayışını ne yaptı? Yaygınlaştırdı. Bütün bu saydığımız gelişmeler müçtehitlerin arkadaşlar. İşte bakın. Şimdi neden buna ihtiyaç var? Ya kardeşim. Şimdi Efendimiz yok. Vefat etti. Ya işte her şey Kur'an'da var zaten. İşte öyle değil. Nasıl? Şimdi yeni yeni yerler fethediliyor. Farklı kültürde, farklı inançtaki insanlar İslamiyet'e geçiyor. Ve artı Yunan eserleri arkadaşlar Arapçaya çevriliyor ve insanların imani noktada şüpheleri aratıyor. Bu noktada müçtehitler ne yapacak?
İçtihat yapacak arkadaşlar. İşte bütün bu saydığımız gelişmeler müçtehitlerin, İslam alimlerinin İslam dininde yer alan ve yukarıda saydığımız inanç esasları ile ilgili ehli sünnet inancını korumak için sistemli çalışmalar yapmalarına ne yaptı? Yol açtı. Müçtehitlerin yeni ortaya çıkan şüpheleri ve fitneleri gidermek için de itikadi konuları akıl ve nakille açıkladı. Böylece itikadi mezhepler ne yaptı arkadaşlar? Ortaya çıktı. Şimdi çocuklar, itikadi mezheplerin nasıl ortaya çıktığını anladık mı? Yani durduk yere işte gelin bir mezhep oluşturalım. Haşa, böylesi bir durum söz konusu olabilir mi? Hayır. Yani burada durumdan vazife çıkarma söz konusu. Ortada bir fitne var. Bu fitneyi yok etmek için müçtehitler ne yaptı? İçtihatta bulundu. Tamam mı arkadaşlar? Bir de arkadaşlar bakın burada bir husus var. Ehli sünnet inancını korumak için. Bakın arkadaşlar. Ehli sünnet inancını yok etmek için kurulan mezhepler de söz konusu. Ama biz şu anda anlattığımız ehli sünnet arkadaşlar inancını korumak için kurulan mezheplerden söz ediyoruz. Ehli sünnet nedir? Kur'an ve sünnet arkadaşlar. Yani Kur'an ve sünnet çizgisi. Kur'an ve sünnet çizgisinin dışı ehli sünnetin dışı demektir. Evet. İtikadi mezheplerimiz. Arkadaşlar demin de ne yaptım? Sizlere söyledim. Şimdi bizim iki tane büyük müçtehitimiz var. İmam-ı Maturidi ve İmam-ı Eşari. Arkadaşlar İmam-ı Maturidi ve İmam-ı Eşari ne yaptı? İtikadi noktada arkadaşlar insanların zihinlerindeki şüpheleri götürdüler ve itikadi noktada yorumlarda bulundular. Peki hocam, o zaman ehli sünnet inancını korumak için vardıysa peki neden iki tane, biri yetmiyor muydu? Arkadaşlar aralarında çok ufak tefek ayrılıklar söz konusu ama bunlar itikadi noktada birbirlerinden ayrılmalarına sebep değil. İmam-ı Maturidi arkadaşlar ve İmam-ı Eşari bizim itikadi noktada neyimiz? Arkadaşlar öncülerimiz, mezhep imamlarımız. Tamam mı? Arkadaşlar İmam-ı Maturidi ve İmam-ı Eşari, yani Maturidi ve Eşari mezhebini duyduğumuz zaman hocam bunlar itikadi mezhep diyebilir miyiz? Var mı burada bir problem?
Yok değil mi? Bir daha söyleyelim. Maturidi mezhebi ve Eşari mezhebini duyduğumuzda aklımıza ne gelecek? İtikadi mezhep bunlar diyeceğiz. Veya inançsal mezhep veya itikadi yorum veya inançsal yorum diyeceğiz. Değil mi? O zaman sorularda karşınıza gelirse Maturidi mezhebi, Eşari mezhebi denildiği vakit aklımıza ne gelecek arkadaşlar? İtikadi mezheplerdir diyeceğiz. Geldik arkadaşlar fıkhi yorumlara. Şimdi itikadi noktada bir problem var mı arkadaşlar? Olmamalı da zaten değil mi? İtikadi noktada hamdolsun bir problemimiz yok. Fıkıh. Fıkıh demek amel demek arkadaşlar. Fıkıh. Yani arkadaşlar şöyle söyleyelim. İslam dininde yer alan ibadetler, evlenme, boşanma, miras, ticaret ve benzeri konuların hükümlerini inceleyen ve delilleriyle birlikte ortaya koyan bilim dalına ne denir? Fıkıh denir. Fıkıh. Fıkhi yorum. Yani fıkhi mezhep. Değil mi? Fıkıh amel demek. Ameli mezhep. Olur mu? Olur. Ameli yorum. Olur mu? Olur. Arkadaşlar şimdi itikadi mezhep noktasında dedik ki burası önemli. Yani Kur'an ve sünnet çizgisinden ayrıldığı an Allah korusun insan küfre gider. Ama fıkhi noktasında arkadaşlar ameli noktada ayrılıklar insanlar tarafından aslında İslam dininin kolay yaşanılmasını ne yapıyor? Sağlıyor. Evet, bu saydığımız konuların nasıl gerçekleşeceği, ne şekilde yapılacağı ve benzeri konular fıkıh bilimi sayesinde anlaşılır. İslam dininin ilk dönemlerinde Müslümanlar sade bir hayat yaşıyorlardı. Toplumsal hayatta çok fazla sorun ve karmaşık durum yoktu. İbadetlerle veya sosyal hayatla ilgili olarak sahabeler merak ettiklerini, öğrenmek istedikleri ve çözüm bulamadıkları konuları arkadaşlar itikadi mezheplerde de bahsettiğim gibi Efendimiz'e taşıyorlardı, Efendimiz'e danışıyorlardı ve ondan öğrendikleri bilgileri tereddütsüz kabul ediyorlardı. Yani İslam'ın ilk yıllarında yine fıkhi konularda farklı mezhepler yoktu. Peki fıkhi mezhepler neden ortaya çıktı? Zaman içinde fetihler yoluyla İslam dini farklı coğrafyalara yayıldı. Aynı itikadi mezheplerde bahsettiğimiz konular fıkhi mezheplerde de arkadaşlar geçerli. Farklı milletlere ve kültürlere mensup birçok insan Müslüman oldu. Sonuçta sosyal hayat gelişti ve insanların sayısı ne yaptı? Arttı. Peygamberimiz zamanında olmayan sorunlarla karşılaşıldı. Değil mi arkadaşlar? Yani özellikle fıkhi mezhepleri günün şartlarına göre yorumlamak lazım. Yani günümüz fıkıh problemi denilen bir olay var arkadaşlar. Günümüzdeki ameli problemler. Yani eskiden arkadaşlar şartlara göre yorumlar yapılıyordu. Bugünkü işte mevcut bulunan şartlara göre ne yapılmalı? Ameli noktada, altını çiziyorum yani itikadi değil. Ameli noktada ne yapılmalı? Arkadaşlar yorum yapılmalı.
Arkadaşlar, Müslümanlar karşılaştıkları sorunları İslam dininin bakışını öğrenmek amacıyla müçtehitlerden, yine arkadaşlar müçtehitlerden, İslam alimi, mezhep koruyuculardan ne yaptı? Görüş istediler. Müçtehitler kendilerine iletilen soru ve sorunlara Kur'an ve sünnetten yola çıkarak çözümler ürettiler, fetva verdiler. Bakın arkadaşlar, müçtehitler ameli noktada da fetva verirken Kur'an ve sünnetten hüküm çıkardı. Tamam mı? Bak burası önemli. Menba, kaynağı ne olacak? Kur'an ve sünnet olacak. Bu görüşler ve fetvalar zamanla ne yaptı? Sistemlendi, sistemlenir hale geldi. Fıkıh mezhepler ortaya çıktı. Ayrıca fetihler yoluyla yeni İslam'a giren toplumların kültürleri, hatta yaşadıkları bölgelerin iklimleri de fıkıh mezheplerin ortaya çıkmasında ne yaptı? Etkili oldu. Bakın çocuklar. Hani dedik ya, İslam'ı yaşama, İslam dinini kolaylaştırma adına insanların dini kolay, yaşanılır bir halde, değil mi? Bulmaları için ne yaptı? Bu mezhep imamlarımız bu noktada çalıştı. Şimdi mezhep imamlarımız haşa şöyle bir şey yapmadılar. İşte sabah kalkıp ben bugün bir mezhep kuracağım demediler arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Peki hocam nasıl oldu? Örneğin İmam-ı Azam Ebu Hanife. Arkadaşlar İmam-ı Azam Ebu Hanife zamanında ne yaptı? İnsanların problemlerini Kur'an ve sünnet kaynağından çözmeye çalıştı. Çözdü de. İmam-ı Azam Ebu Hanife'den sonra, vefat ettikten sonra talebeleri, öğrencileri İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Züfer, tamam mı? Bu öğrenciler ne yaptı? İmam-ı Azam yani hocalarının bu fetvalarını, bu içtihatlarını topladı, sistematik hale getirdi, sistemleştirdi. İşte bu şekilde ne oldu? Mezhep oldu. Şimdi arkadaşlar, fıkhi mezhepler. Öncelikle karşımıza çokça çıkacak. Örneğin aşağıdakilerden hangisi fıkhi mezhep değildir? A. Hanefi, B. Şafi, C. Maliki, D. Eşari. Öğretmenim Eşari neden? Eşari itikadiydi diyeceğiz. Tamam mı? Peki fıkhi mezheplerimiz neymiş? Hanefi mezhebi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin içtihatları, görüş ve düşünceleri çerçevesinde oluşan fıkhi mezhep. Şafii mezhebi Muhammed bin İdris Eş-Şafii'nin içtihatları, görüş ve düşünceleri çerçevesinde oluşan fıkhi mezhep. Maliki mezhebi Malik bin Enes'in içtihatları, görüş ve düşünceleri çerçevesinde oluşan fıkhi mezhep. Hanbeli mezhebi arkadaşlar, Hanbeli mezhebi Ahmet bin Hanbel'in içtihatları, görüş ve düşünceleri çerçevesinde oluşan fıkhi mezhep.
Arkadaşlar o zaman ben çok rahatlıkla şunu söyleyebilir miyim? Ben artık hocam itikadi ve fıkhi mezhebin ne olduğunu biliyorum. İtikadi mezhep denince aklıma Maturidi ve Eşari gelecek. Değil mi? Maturidi ve Eşari gelecek. Fıkhi mezhep dediğimde aklıma ne gelecek? Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Hanefi, Şafii, Hanefi, Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. İtikadi, Eş'ari, Maturidi. Tamam mı? Karıştırmıyoruz. Nasıl buraya kadar? Yorulduk mu biraz? Çok az bir kısım kaldı. Sizleri fazla yormayacağım. Evet, gelelim tasavvufi yorumlara, yani tarikat. Şimdi bakın çocuklar. Dikkat ederseniz itikadi ve ameli yorumlara mezhep dedim. Lütfen burayı iyi dinleyin. Bitireceğim hemen. Yoruldunuz biliyorum. Bir daha diyorum. Şimdi özür dilerim. İtikadi ve ameli yorumlara mezhep diyoruz. Tasavvufi yorumlara arkadaşlar mezhep dememeliyiz. Yani ahlaki noktada. Yani çünkü burada bir fikir ayrılığı yok da erdemli insan nasıl olunurun peşinde insanlar. İşte bu yol diyoruz ya, yol. Yol ne demek? Yol tarık demek. Hani tarikat diyor ya, tarikatlar, yollar. Yani Efendimizin hayatını, Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmak, hayatını hayatımıza tatbik etmektir aslında. İşte arkadaşlar tasavvufi yorumlar yani tarikatlar. Tasavvuf neymiş öncelikle? İslam dininde yer alan ahlaki esasları hayata geçirmeyi amaçlayan, Peygamber Efendimizin sünnetine dayalı bir hayat tarzını, yaşam biçimi haline getirmeyi ilke edinen ilim dalıdır. Anladık mı arkadaşlar? Yani Efendimizin yaşantısını yaşantımıza tatbik etmek veya da onun yaşantısının aynısını yaşamanın adı neymiş? Tasavvuf. Bu yaşantıyı yaşayana da ne denir? Mutasavvıf. İslam'ın ilk dönemlerinde tasavvufi yorumlar yoktu. Çünkü o zamanlar Müslümanlar sade, gösterişten uzak bir hayat yaşıyorlardı. Efendimizin sade yaşamını bizzat gördükleri için lüksten, gösterişten uzak duruyorlardı. Ayrıca sahabe efendilerimiz Kur'an ahlakını titizlikle uygulamaya çalışıyorlardı. Çünkü gözlerinin önünde en büyük örnek Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Tasavvufi yorumlar peki nasıl ortaya çıktı? Peygamberimizin vefatından sonra İslam topraklarının arkadaşlar genişlemesi ve fetihlerin etkisiyle Müslümanlar ne yaptı? Zenginleşti.
Bu durum sonucu İslam dünyasında lüks ve gösteriş arttı maalesef. Bunu fark eden bazı İslam alimleri Hz. Peygamber'in ve sahabelerin dönemindeki hayat tarzını tekrar dönülmesi konusunda eğitici ve öğretici çalışmalar yaptı, görüşler sundular. Bu görüşler dünya malının büyüsüne kapılmamak, mal zenginliği yerine gönül zenginliği, nefsi terbiye etmek gibi Kur'an ahlakında yer alan ilkelerdi. Zamanla bu görüşler doğrultusunda tasavvufi yorumlar ne yaptı arkadaşlar? Oluştu. Bir dahaki dersimizde inşallah tasavvufi yorumlar üzerinde arkadaşlar ne yapacağız? Dersimizi ilerleteceğiz. Bu şekilde arkadaşlar dersimi noktalıyorum. Malumunuz Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz. Bugün 4. gün demiştik. Efendimiz buyuruyor ki oruçlunun kabul olunmuş bir duası vardır. Değil mi? O da iftar duasıdır. Sevgili çocuklar, iftar dualarını lütfen es geçmeyelim. İftar dualarını elimizden geldiğince elimizi açalım. Yorulsun biraz kollarımız. İftar sofrası kurulduğu an ezan okunmadan önce oturalım. Açalım elimizi. Yalvaralım Rabbimize. Allah'ım bizleri hayırlısıyla tekrardan o güzel günlere ulaşmamızı nasip eyle. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Allah'ım bizi bu hastalık sıkıntısından, musibetinden muhafaza eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden hıfzı muhafaza eyle. Annemizi, babamızı her iki cihanda aziz eyle diye bolca dua edelim. Ramazan-ı Şerif ayı duayı. Bol bol tövbe istiğfar edip bol bol dua edelim. Rabbim bu ayın sonunda beratını alan kullarından eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle.